Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin yirmi dört yılı verilerine göre yurt içinde seyahate çıkan yerli turistlerin toplam harcaması dört yüz on dokuz virgül üç milyar liraya ulaştı. Bu rakam önceki yıla göre yüzde seksen iki virgül beşlik bir artış anlamına geliyor. Seyahat başına ortalama harcamaysa altı bin iki yüz yetmiş dört lira oldu. iki bin yirmi dört yılında yurt içi seyahat sayısı yüzde sekiz virgül yedi artarak altmış altı virgül sekiz milyona, toplam geceleme sayısı ise yüzde iki virgül üç artışla dört yüz seksen dört virgül bir milyona yükseldi. Ortalama geceleme süresi yedi virgül iki gece olarak kaydedildi. Yıllık harcamaların yüzde otuz bir virgül sekizi yeme içme, yüzde yirmi dört virgül üçü ulaşım, yüzde on altı virgül yedisi konaklamaya ayrıldı. En yüksek artış yüzde seksen bir ile yeme içme harcamalarında görüldü. Seyahatlerin yüzde elli yedi virgül ikisi yakınları ziyaret, yüzde otuz beş virgül üçü tatil ve gezi, yüzde üç virgül yedisi ise sağlık amaçlı yapıldı. Toplam gecelemelerin üç yüz yirmi sekiz milyon dokuz yüz yetmiş iki bini arkadaş veya akraba evlerinde gerçekleşti. Otel konaklaması ise kırk dört milyon gecelemeyle üçüncü sırada yer aldı.